The Champions Inter Barcelona maçıyla başlıyoruz. Ömer abicim, nasıl bir maç bekliyorsun?
Valla favorim Barcelona.
Favorim Barcelona.
Brozovic'siz ve formsuz Inter'in bir şey yapacağını düşünmüyorum ama futbol bu.
Her şey olur. Geçmiş olsun abi bu arada.
Hele hele biraz önce hala devam eden Sporting Lisbon Marsilya maçını izledikten sonra kesin konuşmak çok zor.
Beraber izledik. Müjdat.
Gerçekten bence bol gollü bir maç olacak. Yani Ömer abinin dediği gibi favori Barcelona gibi gözükse de ben çekişmeli bir maç bekliyorum. Yani biraz daha Inter'in işin içine girme teşebbüsünü izleyeceğiz bence. Hakan Çalhanoğlu'nun performansını da ayrıca takip edeceğiz.
Inzaghi için köprüden önce son çıkış. CanÖnduygu beklemede.
Alp abi beklemedeyim. Frankfurt Tottenham maçı. Biraz gecikmeli girebiliriz ama gireceğiz.
Notlar.
İkinci, üçüncü dakikada.
Kolay gelsin kardeşim. Ve ada futbolunun iki köklü takımı, iki köklü yorumcu spiker eşliğinde. Parma manyak.
Orkun'la tekrar bir Premier Lig takımını anlatacak olmanın keyfi içerisindeyim şu anda.
Keyfin yerinde.
Keyfimiz yerinde. Yerinde. Bonibon yiyoruz.
Bonibon.
Bonibon. Lila House.
Oo, bu. Ama o reklam da aldık. Hadi bakalım.
Yapacak bir şey yok.
Hadi bakalım. Yakında reklam alırız bu videolara ya. Ve gecenin en keyifli maçı bence Melih abi de.
Acaba öyle mi? Ne diyorsun Erp?
Ben öyle düşünüyorum abi.
Bakalım, enteresan maç.